Okullarda da sıkıntı. Evet, okullara açılma süreci şu an orada da
Yani yani şimdi mesela e, kendi adıma ben ço- e, ana sınıfa ama göndermeyi düşünmüyorum. Çünkü zaten alerjisi var e, doğduğundan beri.
tabii.
Hani şimdi e, pek çok çevremdeki insanlara da soruyorum. Öğretmen arkadaşlara, işte küçük çocuğu olan arkadaşlara. Şimdi herkes bir ikilem yaşıyor. Göndersek mi, göndermesek mi? E, sadece kronik hastalıkları olan çocuklar mı acaba gitmemeli ya da şimdi o kadar zor bir durum ki bu.
Evet, kronik hastalığı, doğru, haklısınız. Kronik hastalığı olan çocuklar gitmeyebilir. Ciddi kronik hastalığı olan çocuklar gitmeyebilir ama çocukların da bir anlamda sosyalleşmesi lazım. Birebir eğitimle e, uzaktan eğitim arasında çok çok fark var. Benim kızlarım da var.
Olmuyor. Ta- çok fark var. Olmuyor.
Kızım, yani on bir yaşında kızım var. Şurada iki, iki dakika oturtamıyoruz onu. Yani ikide bir şeyden çıkıyormuş. Öğretmeni geçen gün aradı, şikayet etti. İkide bir yayından çıkıyor. <laughs> Yani sıkıldım falan.
<laughs>
Donma hareketleri falan ne? <laughs> Başka bir şeyler. Çocuklar çok komik. Yani kaçıyorlar. Orada e, bakanlığımız düşünecektir. Bununla ilgili bir takım çözümler bulacaktır ama hibrit eğitime geçilebilir. Belki haftanın bir iki günü gelirler, sayılar azaltılarak e, hibrit eğitim, bir kısmı uzaktan eğitim, bir kısmı da birebir eğitim. Çünkü okuldan da tamamen kopmamak lazım. Yani orası da çok önemli.
Yani şimdi işte orada hijyen meselesi devreye giriyor. İşte okullarda hijyen ne derece sağlanabilir? Şimdi mesela ödenek olmuyor.
Evet.
Okul kendi e, temizliği kendi sağlamak zorunda. İşte o da ayrı bir derin mevzu. <laughs> Artık çıkamıyorsun içinden ama.
Tabii ve kesinlikle kesinlikle özel okullarda belki bu işler biraz daha kolay olabilir. Biraz daha okul öğrenci sayısı az, biraz daha az tabii devlete göre.
Hı hı,
Yani devlet okullarında bazen kırk beş bazen elli öğrenci oluyor. Yani öğretmen bunlara ne kadar sahip çıkabilir?
hı hı.
O çocuklar ne kadar bunu uygulayabilir? Yani o da o
Yani bir de küçük çocukları e, işte tuvalete gidiyorlar, aynı tuvaletleri kullanıyorlar. İşte e, siperlik takması zor, işte birbirlerine temas etmemeleri zor.
tabii, kesinlikle.
Gerçekten e, çok e, sancılı ve işte tedirgin edici bir şey bir durum bu. Aileler bu konuda çok endişeli. Peki e, aşı konusu var bir de. Hani grip aşısı yapılsın mı yapılmasın mı?
Hı.
İşte grip aşısı en azından e, hafif seyretmesini sağlar mı çocuklarda e, COVID bulaştığında?
Evet. Şimdi Covid mikrobuyla Covid mikrobu e, koronavirüs, R N A virüsü. Şimdi onunla koronavirüslerle grip mikrobu ayrı bir virüs. Birbirinden tamamen bağımsız. Yani biri elma, biri armut gibi düşünelim. Ama ikisi bir araya geldiğinde diyelim e, çocuk grip geçiriyor.
Hı hı.
İnfluenza geçiriyor. O anda e, koronavirüs de kaparsa, Covid virüsünü de kaparsa, iki hastalık bir araya gelirse tablo çok ağırlaşıyor.
Yani öldürücü olabiliyor. Yani iki tane düşünün, iki tane dere birleşiyor. Daha büyük bir dere oluyor. Daha yani
E, zaten influenza da ağır bir grip sonuçta.
ağır, yani geçen yıllarda o H bir N bir domuz gribi dediğimiz şeylerde çok ağır, yani çok ağır,
Çok çok ağır. Ben de geçirdim. Evet. Üç ay gerçekten süründüm yani. <laughs> Tabiri caizse çok korkunç.
çok <laughs> iğrenç bir şey tabiri caizse.
Hakikaten.
Yani iki e, grip mikrobu, bir tür korona da grip gibi bir şey. E, iki e, viral enfeksiyon aynı anda olduğunda tablo çok ağırlaşıyor. Çok daha ağır geçiriyor. Yıkım daha fazla oluyor. Ölüm riski fazla oluyor. Ondan dolayı e, önceden normalde grip aşısının yapılma kriterleri var. İşte kronik hastalığı olanlar, böyle astım, kalp hastalığı, böbrek yetmezliği, şeker gibi altmış beş yaşın üzerindekiler, bağışıklık sistemi zayıf olan insanlara öneriyorduk.
Hı hı.
Ama bu dönemde, bu dönem farklı bir dönem. Bu dönemde artık e, normal çocuklarında olması taraftarıyız. Ama başka zaman bunu söyleyemezdik, söylemezdik. Ama ben şahsen e, grip aşısının olması taraftarıyım ki mutlaka e, grip salgını olacak yani. En geç genelde Ekim, Kasım arasında olurdu. Geçen yıl aralığın on beşi gibi başladı. Ocağın on beşinde bitti H bir N bir. Şimdi de e, olursa, ikisi de çakışırsa çok ağır tablolarla karşılaşabiliriz. Bu sene için, korona için, Covid için olunması taraftarıyım ama bu olay bittikten sonra sadece kronik hastalığı olanlara e, öneririm.
Zaten bir de e, aşı bulunamama gibi bir durum da var. Yani grip aşısını da bulamıyorlar, zatürre aşısını da bulamıyorlar. Öyle bir durum var. E, aslında hem yaptırmak isteniyor ama bir de öyle bir sıkıntı yaşıyor insanlar.
Şu Evet. Şu anda biz aslında biz Eylül'ün on beşi gibi geleceğini düşünüyorduk. O, o doğrultuda bilgiler almıştık ama bu senede sıkıntılı olacak.
Hı hı.
Son aldığımız duyumlar Ekim'in on beşini bulacağı gibi grip aşısının Türkiye'ye gelmesi.
Peki grip aşısının hani e, bir yapılma süresi vardı diye e, hatırlıyorum. Doğru mu hatırlıyorum?
Tabii.
Hani e, Eylül Ekim'i geçmemesi gerektiği gerektiğini biliyorum.
Eylül-Ekim gibi en ideali ama artık Mart ayına kadar yapılabiliyor. Yani geçen yıllarda e, biz Mayıs'ta bile e, influenza gördük yani. Onun için Mart'a kadar yapılabilir. Ama grip aşısı yapıyorsunuz hemen etkisi de başlamıyor. Aradan bir on beş gün geç, yirmi gün geçmesi lazım ki antikor oluşsun.
Hı hı. Hı.
Yani grip aşısını yaptınız. E, aradan e, üç dört gün sonra grip mikrobunu e, kaparsanız grip geçirirsiniz. Aşının etkisi çıkmamıştır çünkü daha ortaya. En az bir yirmi gün geçmesi lazım.
Bu arada e, Ender Tabanbaltır benim de liseden arkadaşım. E, sanıyorum sizi de Trakya Üniversitesi'nden <laughs> tanıyormuş.
Aa, evet.
Asistanlığınızdan demiş, tan- tanışıyormuş.
Evet. Uzmanlar.
Selamlar yazmış.
Evet, teşekkürler.
<laughs> Sevgiler Ender'cim sana da.
Çok selamlar. Çok sağ olsunlar.
E, peki e, nasıl beslenmeli çocuklar? Bu dönemde hani vitaminlerden söz ediyorduk da araya laf karıştı İhsan Bey. Hani vitamin takviyesi öneriyor musunuz çocuklara? Bu dönem vitamin desteği verelim mi çocuklarımıza?
Evet ya. Ona geçmeden önce istersen şeyden de bahsedeyim de şeyden de çok soru geliyor. Şu zatürre aşısını da yapalım mı diye.
Aa, evet evet zatürre aşısı da yok ama zaten hani az önce de söyledim, zatürre aşısı da bulunamıyor.
Duymadım ben. O da şu anda yok. Var geliyor bitiyor. Yani onun da aynı aynen öyle.
Kara borsa oldu.
O da yani aynı grip aşısı gibi belli bir kriterleri var. Ona göre yapıyorduk. Yine kronik hastalığı olanlar, altmış beş yaşın üstündekiler, işte bir takım kan hastalığı olanlar, dalağı alınanlar gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ee, onları öneriyorduk ama bu dönemde e, biraz daha gündeme geldi. İkisi farklı bir mikrop. Birisi bakteri, birisi zaten Covid virüs.
Hı hı.
Yani birbirinden tamamen farklı. Ben e, zatürre aşısı yapacağım, Covid'e yakalanmam diye bir şey yok, söz konusu değil. O zatürresini yapar, o da yapar. Yani ben grip aşısını yap.
Biraz şey yanılgısı herhalde, lafınızı böldüm. Ee, hani ciğerleri etkilediği için insanlar hemen işte zatürre aşısı olayım endişesi taşıyorlar.
Evet. Onda da aynı şey geçerli. İkisi bir arada çakışırsa, diyelim Covid geçirdi,
Hı hı.
e, üstüne bağışıklığı düştü. E, pneumokok dediğimiz o mikrobu aldı. O da zatürre yapar. İkisi bir araya geldiği zaman iş daha da ağırlaşır. Onun için e, bu gribe göre biraz daha küçük bir ihtimal ama e, yapılabilir. Yani bunu grip kadar e, zorlamak istemiyorum açıkçası. Şahsi görüşüm benim.
Anladım. Hı hı.
Ama yaşlılara, o kriteri e, sağlayanlara, kronik hasta olanlara kesinlikle yapılmasını öneririm. Ama sağlıklı insanlara, çocuklara e, şart değil. Zaten iki bin dokuzdan beri e, çocuklara bu zatürre aşısı yapılıyor.
Evet.
Onların yapılması şart değil. En az bir on yılda korur. Yaklaşık olarak beş on yıl korur. E, onlar çok şart değil ama e, yine erişkinlere e, yapılabilir. Yapılsa da zararı olmaz. Beslenme olayı burada esas mesele aslında bu. E, çünkü önce hasta olmamak, olursak da hafif geçirmek.
Evet.
Covid'de yüzde seksen seksen beş asemptomatik geçiriyor, bulgu vermeden geçiriyor diyoruz ya. Önemli olan o gribe,
Hı hı.
O gruba girebilmek. Burada da beslenme çok önemli. Beslenme ne yapacağız? Dengeli. Dengeli olacak. Bütün besinlerden e, diyelim karbonhidrat, protein, yağlardan belli bir oranlarda dengeli beslenmesi lazım. Protein çok alıyor, karbonhidrat almıyor. Ya da yağ alıyor, protein almıyor. Bu da dengesizlik. Bu da dengeyi bozar. E, dengeli beslenmesi lazım bir kere. Bir de bağışıklık da en önemli e, organlardan biri artık bağırsaklarımız ikinci beyin olarak ediliyor.
Evet. Evet, çok önemli.
Evet, tamamlayıcı tıp eğitimi de almıştım. Buradan e, Sayın Hocama da saygılarımı sunarım. Eğer izliyorsa Profesör Doktor Hüseyin Nazlıkul, çok şeyler e, öğrendim. Ufkumu çok açtı e, kendileri. Hala da bilgi ve deneyimlerinden faydalanıyorum. E, biz yaklaşık on yıl on beş yıl önce bağırsak ikinci beyindir. Dikkat edilmeli. Bu önemsenmeli. Bağışıklık sistemi buradan başlar. E, bağırsağı bozulmuş bir insan e, mutlu olamaz. E, ve bağışıklığı e, zayıf olur ki. E, onun için bağışıklığı güçlendirmek için önce bağırsaklardan başlamak gerekir diye söylüyorduk ve hocamız da söylüyordu. Lakin şu anda bilim insanları da artık bağırsak ikinci beyindir diye başladı. E, kabul etmeye başladılar. Burada bozulmuş bağırsak florası, bağırsaktaki yararlı bakterinin bozulmasıyla birlikte oradaki denge bozuluyor. Vücuda toksinler gidiyor. O toksinler de e, bütün sistemleri alt üst ediyor. Bağırsak sistemini de bozuyor. Alerjen maddeler de oluşabiliyor. Onun için önce bağırsak yapısının düzenli olması lazım. İlk başta bağırsak sistemi düzenli olacak ki bağışıklığımız da sekteye uğramasın. Bunun yanında bir takım vitaminlerle tabii destekleyebiliriz. Bunlardan en başında D vitamini geliyor. Yani D vitamini bunlardan biri. Bu bağışıklık sisteminin e, olgunlaşmasında oldukça yeri var. Covid'de de artık e, neredeyse birçok ülkede rutinde kullanılır oldu. E, D vitamini düşükse bu çocukların ve bu insanların bağışıklığı zayıf oluyor. E, Covid'le mücadelesi zayıf oluyor. Bunun yanında daha ne yapabilir? E, C vitamini. Bunlar da bildiğimiz şey C vitamini. Ben e, bunun yanında şey de ekleyebilirim. E, selenyum. Selenyum çok önemli. Şu anda fazla da e, gündemde değil ama selenyum da bağışıklık sistemini e, destekleyen şeylerden, e, minerallerden.
Hı hı.
Bunu da mutlaka o seviyelere bakıp destek almak lazım. Yine çinko. En önemli bağışıklık güçlendiricilerden birisi çinko seviyesi.
E, immün yetmezliği olanların birçoğunda çinko yetmezliği olabiliyor. Bağışıklık sistemi zayıf olanlarda. Onları mutlaka dengelemek lazım. Mutlaka bunlardan katkı sağlamak lazım. Yine bu konuda iyotla da ilgili bir takım çalışmalar var. İyot eksikliği de e, bağışıklık sistemini e, bozan faktörlerden birisi. E, dediğim gibi D vitaminine e, bakacak bir kere. Onu dengeleyecek. E, C vitaminine günde bir tane bir e, mümkünse bir portakal ya da bir kivi e, günlük C vitaminini destekler, dengeler. E, ondan mutlaka tüketmeye çalışsın. Ya da kışın bulamıyorsa patateste bile C vitamini var yani yeşilliklerde C vitamini var. Ondan sağlayabilir. Çinko kuru yemişlerden tutun da işte bademden, fındıktan, şundan bundan hazır preparatlar var çinko içeren. Onlardan kullanabilir. Yine selenyum içeren preparatlar var. Eğer vitamin besinlerden alamıyorsa, yetersizse e, selenyum destekli organik e, preparatlar var. Bunları kullanabilirler yani. E, bunları sağlamak lazım.
Hı hı.
Bir de bağırsak florasını düzenleyici, e, disbiyozisi bozulmuş bağırsak florasını düzenleyici probiyotik. Önce bunlarla bağırsak yapısını bir kere düzenleyecek. Bağırsaktan, çünkü bağırsak bozulursa koruyucu sistem, oradan bütün şeyler kana karışıyor. Her şey hem alerji yapıyor hem de o bütün sistemleri alt üst edebiliyor. Yani bağırsağı bozulmuş bir insanda e, mutsuzsa, ben şunu söylüyorum, bir insan mutsuzsa, çevresel faktörler yoksa önce gidin bağırsağına bakın. Yani bir insan kabızlık çekiyorsa ya da bağırsakta spastik kolon gibi şu gibi bir şeyler varsa gidin bağırsağına bakın, önce orayı düzeltin.
Hı hı.
E, çünkü mutluluk hormonunun da yüzde seksen beşi şu anda bağırsaktan salgılanıyor. Yani yüzde seksen beş esas beyinde serotonin e, kullanım alanları ama hepsi bir denge içinde.
Hı hı.
Onlarla bağırsakla beyin tamamen bir otonom sinir sistemiyle, biz buna vejetatif sinir sistemi de diyoruz, bağlantı halinde. Bağırsak bozulduysa, kısacası ikinci beynimiz bozulduysa e, beynimiz de bozulmuş oluyor. Bir takım sistemlerde bozulmuş oluyor. Şöyle ki, niye bağırsak bu kadar önemli diyoruz? E, bağırsakta yaklaşık beş yüz milyon tane nöron var. Beyinle alakalı, bir iletişimle. O omurilik soğanımızda bile on iki milyon var. Omurilik soğanı tamamen beynin bir devamı. Tamamen bir devamı. Ama bağırsak, e, omurilik soğanda on iki milyon varken bağırsaklarda beş yüz milyon sinir hücresi var. Onun için ikinci beyin diyoruz ve çok önemli. Bağırsak yapısı mutlaka düzenlenmeli.
Peki probiyotik öneriyor musunuz çocuklarda? E, doğal beslenmede e, hani sağlayabilen çocuklar var ama şimdi bir de yaygın bir kanı var. E, birçok aile e, benim hani duyduğum, gözlemlediğim, okuduğum kadarıyla e, reklamların da belki etkisiyle e, probiyotik desteği alıyorlar dışarıdan. Siz bunu onaylıyor musunuz?
Tabii bu şimdi şöyle, probiyotik önce bir ölçmek lazım. Bağırsak dengesi bozulmuş mu, bozulmamış mı?
Hı hı.
Vücutta ağır metal var mı, yok mu? Disbiyozis dediğimiz bağırsaktaki o yararlı ve zararlı mikroplar oluyor. O zarar, yararlı mikropların da bir dengesi var.
Hı hı.
Yani A mikrobu, B mikrobu, C mikrobu bunlar yararlı ama birisi fazla olur, birisi az olursa oradaki bir denge de bozuluyor.
Tabii elbette. Hı hı.
Hepsi denge halinde. Piyasada sürüsüyle probiyotik var.
Evet.
Bunların saklanması, iletimi, kullanımı da çok önemli. Her probiyotik vücut onu tam kullanamıyor yani. Onların üretimleri de çok önemli ve içindekiler de önemli. Diyelim bir preparat var, içine on tane probiyotik koymuş ama bunların kendi içinde de uyumsuzlukları var. Onları en uygun olanı seçmek lazım. O denge çok önemli.
O, o
Yani dengeli preparat olduktan sonra kesinlikle öneririm.
zaman hekim e, önerisi,
Kesinlikle öneririm.
yani hekim e, tavsiyesi olmadan kafadan kullanılmamalı o zaman.
Kesinlikle. Kesinlikle. Çünkü piyasada o kadar çok var ki.
Çünkü çok e, kullanılıyor.
Tabii. Yani adam bir firma, A firması çıkarmış bir tane, içine bir tane koymuş. Ama bağırsakta o kadar çok e, şeyler var ki, probiyotik içeren e, mikroorganizmalar var ki.
Hı hı.
E, yani onun dengeli olması lazım. Belirli bir denge içinde olanları tercih etmek lazım.
Çünkü yetişkinlerde de aynı şey e, gözlemlenebiliyor. Herkes probiyotik alayım diye kafadan <laughs> böyle bir pro- moda gibi oldu yani.
Yani yok.
Herkes kullanıyor kafasına göre.
Tabii.
Peki e, Eylül geldi, mevsim dönüyor.
Yok yok.
Kış hastalıkları da kapıda. Şimdi evet Covid e, riski var ama bir de çocukları bekleyen kış hastalıkları var. Bunun için <laughs> bunun en çok nelere e, tanık oluyor, oluyorsunuz bu süreçte ya da nelere dikkat etmeli aileler?
Kesinlikle.
Hangi hastalıklar kapıda?
Tabii.
Kış hastalıkları.
Tabii. Kış hastalıkları ilk başta griple başlıyor bir kere. Gripal enfeksiyonlar.
Hı hı.
Bunlar da aslında e, grip dünyada baktığımızda bazı kaynaklarda bir milyona yakın ölüm tarif ediyor dünyada. E, birçok kaynakta işte beş yüz binle bir milyon arası ölüm.
Hı hı.
Şu anda Covid'de ne kadar oldu? sekiz yüz bin oldu yaklaşık, değil mi? sekiz yüz elli bin civarında. Biraz herhalde gribi geçecek gibi. Ama grip sessizden gidiyor.
Öldürüp öldürüp gidiyor ama Covid şu anda gündemde favori. Ee, daha bir yıllık çıkalı bir milyonu bulamadı daha yani. Yani bu e, önemsenmeyecek bir şey değil ama yani grip deyip de geçmemek <laughs> lazım.
Hı hı.
Onu onu söylemek istiyorum. Burada grip, sağlıklı insanlarda yine grip e, hafif geçebiliyor ama yine kronik hastalığı olan çocuklar, özellikle akciğer, akciğerde astımı, e, bronşiti, işte başka bir takım kronik şeker olan, e, böbrek yetmezliği olan, diyalizli çocuklar olsun, kalp hastalıklı çocuklar olsun, diyabet hastalıkları olsun.
Hı hı.
O çocuklar da ağır geçiyor. İşte biz onlardan korkuyoruz aslında. Yoksa normal çocuklarda grip kolay kolay bir şey yapmaz yani. E, hafif atlatır ya da birkaç gün ateş olur, dinlenir. E, bir takım asemptomatik dediğimiz ateş düşürücülerle, işte aksırık öksürük için bir takım bir ilaçlarla, sıvı dengesiyle çok mecbur kalırsak bir serum takarız, olayı atlatırız.
Hı hı.
Ama e, ağır e, kronik hastalığı olan çocuklarda çok riskli oluyor, hayati tehlike yaratıyor. Gerçekten bunu e, biz e, hastanelerimizde de görüyoruz yani polikliniklerimizde.
E, oldukça fazla görebiliyoruz bunları. Onlara dikkat etmek lazım. Onun dışında tabii kış hastalıkları, kış ishalleri oluyor. E, rotavirüs ishalleri oluyor. Artık rotavirüs ishalleri de yazın da görülmeye başladı son yıllarda ama kışın özellikle rotavirüs e, küçük çocuklar için süt çocuğu, süt çağındaki, süt çocukluğu dönemindeki yani iki yaş altındaki çocuklarda çok önemli. Zaten iki yaş altındaki çocuklarda daha çok ağır geçiyor hastalıklar, tablolar onlarda daha öldürücü olabiliyor. Ee, onun için onlara dikkat etmek lazım. Onun dışında da bakteriyel enfeksiyonlar da oluyor tabii ki ama e, bronşit, zatüre gibi, su toplayıcı zatüre gibi çok nadir oluyor.
Hı hı.
Aşılar e, son on yılda aşılamada e, kapsam arttı. Eskiden benim asistanlık dönemimde birçok aşıyı yapamıyorduk. O dönemde o kadar çok zatüre görüyorduk ki, o kadar çok menenjit görüyorduk ki gerçekten e, dehşet diyebilirim yani. Çok ağır tablolarla karşılaşıyorduk. Şimdi onları neredeyse göremez olduk yani. Benim asistanlığım döneminde e, çok e, yaygındı bunlar. E, akciğerde işte o pneumokok aşısı dedik ya, aşı yapılsın mı yapılmasın mı zatürre aşısı.
Evet. Hı hı.
O yapıldıktan sonra neredeyse su toplayıcı zatürre göremez olduk. Yani o aynı zamanda orta kulak iltihabı da yapıyordu, bronşit de yapıyordu, menenjit de yapıyordu. Onları neredeyse göremez olduk. Yine influenza, hemofilus influenza dediğimiz de bakteriye karşı yapılan aşılar var. Ondan sonra göremez olduk. Ya aşılamalar çok önemli. Ee, buna karşı görüşler de var tabii ki de.
Evet. Çok çok
Yani ama hmm, benim şahsi görüşüm e, aşı hayat kurtarır.
yapılmalı.
Kesinlikle hayat kurtarır. Şu anda bile e, bütün dünya inliyor. Aşı çıksın da bir an önce kurtulalım diye. Yani evet, kesinlikle ben e, öneriyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Öneriyorum.
Peki, e, çok çok teşekkür ediyorum. E, şimdi bir yandan şeye bakıyorum, bir saatlik süre dolmak üzere. Instagram biliyorsunuz kapatıyor. Hani e,
Aa, evet, ne çabuk olmuş.
<laughs> çok güzel anlattınız, e, aydınlattınız hepimizi.
Evet.
E, bu arada size de geçmiş olsun mesajları, sevgi mesajları geliyor <laughs> aşağıdan.
Teşekkürler. Çok sağ olsunlar. Çok sağ olsunlar. İnşallah faydalı olmuşuzdur.
E, sizle tebrik ediyorum.
Çok, çok faydalı oldu.
Sizleri de tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Zevkle fırsat buldukça katılmaya çalışıyorum. E, insanlara, e, topluma faydalı olmaya çalışıyorsunuz. Çok değerli bilim adamları, e, insanları çıkartıyorsunuz. E, sizlere de başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Aydınlattığınız için, verdiğiniz bilgiler için çok sağ olun.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Siz de e, yorgunsunuz, daha fazla yormayalım sizi. Çok çok e, sağ olun katıldığınız için. E, eminim ki izleyenlerimiz için de aydınlatıcı olmuştur verdiğiniz bilgiler.
İnşallah. İnşallah.
Ben kendi adıma çok aydınlandım, bilgilendim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkürler, saygılar, sağlıklı günler dilerim herkese.
Çok sağ olun.